Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla birlikteyiz. Evet, çok hızlı konuşuyorum. Bugün sizlerle birlikte Nostale oynarken size anımı anlatacağım. Çok uzun sürmeyecek video çünkü çok uzun video olunca yüklemiyor YouTube nedense. Delireceğim. Bir yakalayamadın şu oğlum. Ya tavuğa saldır lan. Saldır lan. Yakalayacaktım. Saldıracağım lan. Öldü. Neyse. Anımı anlatmaya başlıyorum. Bu anı bugün yaşandı. Ben bunu anlatmaya çalışmıştım. Ama çok uzun sürmüş video. Şimdi beyler bakın. Ben böyle biz şeye gidecektik. Çile Tabiat Okulu'nda, siz bilir misiniz bilmiyorum. Ondan sonra oraya gitmek için de şiir ezberlemeniz gerekiyor. Buraya çok gereksiz. Buraya atlayabilirsiniz. Direkt anıya atlayabilirsiniz. Oraya gitmek için bir şey, bir de şarkı istiyorlar. Onu ezberlemeniz lazım. İki tane. Bir tane değil pardon. Ondan sonra ben onu ezberleyemedim. Gitmeyecektim. Sonra bir anda şey dedim. Ulan ya ezberlersem falan oldum. Ezberledim de. Şu an gideceğim perşembe günü. Ondan sonra ne diyecektim? Hah, doğru. Ben bunu ezberledim. Sonra bir dakika. Beni Ali çağırdı. Hah. Ben de bir şey diyecek zannettim. Ondan sonra yanına gittim. Çok gereksiz bir şey söyledi. Yani acayip gereksiz. Sonra var ya bunlar, ben gidiyordum. Sonra bunlar ekip oldu. Beni bir ittirmeye başladı. Bak Bilal diye bir arkadaşım vardı benim. Şurada bir kafa var ya. Şurada şöyle. Şurada da elini bir vurdu kafama şöyle. Benim dudağım acıdı. Bir de arkamda duvar vardı. Kafamı duvara vurdum. Ondan sonra işte öyle. Sonra öğretmene söyledim. Öğretmen affetmezsen müdüre götüreceğim sizi dedi. Ben de hiç uğraşamazdım, affettim. Ama bir daha yaparsa uğraşırım yani, artık yeter ya. Canım çok pis acımıştı. Neyse beyler, video kısa olacak demiştim. Hadi 3 dakika olmuş, hadi görüşürüz.